<laughs> Maşallah. Lan ne ötüyorsun sen? Bak. Evet bakın arkadaşlar, tavuğumuz sakallı, ibiksiz, kar yağdı. Evet, horozumuz da geliyor. Kaan, bunlar da yumurta mı, bakacağız mı şimdi?
Çekmek ister misin Halil abi?
Evet, çekeceğiz tabii, var mı? Merhaba sevgili dostlar. Değerli Gördesli Kuşçu Başkan adlı YouTube kanalımızın sevgili takipçileri. Manisa Gördes ilçesinden selamlar, saygılar, sevgiler gönderiyoruz arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Kaan kardeşimizin, Kaan Eskici kardeşimizin kümesindeyiz. Ee, güzel bir bahçesi var. Çok da güzel. Neler yetiştiriyor?
İspençler, denizler.
Evet, çok da güzel ispenç ve denizler yetiştiriyor arkadaşlar. Ee, sizlere Kaan'ı tanıtmak istedim, tanıştırmak istedim. Hem kendisine de güzel, hoş sohbet ve güzel de video çekmek istedik arkadaşlar. Umarım e, bu videoyu beğenirsiniz. Beğenirlerse ne yapsınlar?
Takip etsin.
Evet, takip etsinler. Kanalımıza abone olarak zil butonuna basarak arkadaşlar bizleri takip ederseniz bu, aynen arkadaşlar, destek olsanız çok seviniriz diyoruz ve hemen videomuza geçiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Bizlere destek oldunuz arkadaşlar.
Evet Kaan, nasılsın?
Evet Halil abi, iyiyim. Siz?
Biz de iyiyiz. Kaan, geldik senin e, bahçene. Güzel de bahçende hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz.
Güzel ispençler var değil mi Kaan?
Evet.
Bu ispençlerimizi evet daha da üretirsin inşallah.
Bunlardan bu sene üretmeyi düşünüyorum. Allah nasip ederse.
Çoğaltmak istiyorsun değil mi?
Aynen.
Bu buradakiler de geçen seneki yavruların değil mi?
Aynen.
Kendin çıkarmıştın, çoğalttın.
Aynen.
Bunların içinde daha çok Kaan, e, horoz biraz fazla değil mi?
Evet.
Evet, maşallah var. kırk bir kere maşallah. üç tane güzel horozumuz.
Birbirinden güzel horozlar.
Evet, hepsi birbirinden güzel. Aynen Kaan. Kaan şimdi orada da var değil mi?
Ha, onları sanmadım.
Evet, onları salmadık. Onları da çıkaran mı?
Tamam.
O kar yağdı değil mi onunla?
Aynen.
Çıkarın bakalım. Ondan sonra da evet bakın arkadaşlar, tavuğumuz sakallı, ibiksiz, kar yağdı. Evet, horozumuz da geliyor. Kaan, bunlar da yumurta mı, bakacağız mı şimdi?
Çekmek ister misin Halil abi?
Evet, çekeceğiz tabii, var mı?
Çek. Halil abi.
Hani bakayım. O hani evet arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi de al sen yumurtayı. Tavuğumuz, ispencimiz yumurtlamış.
Tamam.
Horozumuz, horozlar birbirlerini kıskanıyor ha Kaan.
O bu.
Evet.
Ne yapmış bu ya? Çift sarılı.
Vallahi mı? Oo, bayağı iri değil mi?
<laughs>
Çift sarılı olmasın inşallah. Ha sen şu anda kuluçka yapmıyorsun ama değil mi Kaan?
Deneriz. Yapmıyor.
Daha şu anda yiyorsun afiyetle.
Ne zamandır zaten yumurtlamıyordu bu. Bugün bugün sürpriz yapmış.
Bugün ilk sefer yapmış değil mi? İlk yumurtası olduğu için büyüktür o. Sürpriz, aynen öyle. Sürpriz. Bir de şey, ilk yumurta ya, onun için e, böyle iri olabilir o yumurta.
Olabilir.
Diye koskocaman yumurta.
Ee, kocaman ispenç yumurtası değil mi? Arkadaşlar Kaan da
Bak şimdi deniz yumurtalarını getireceğim.
evet aynen sen deniz yumurtaları, deniz horozlarımız var.
Neredeyse aynı.
Bak Kaan şimdi yumurtalar çıkarıyor arkadaşlar. Ben sizlere tavukları, horozları çekerken Kaan da bize e, denizlilerin yumurtalarını getirsin. Onları da göstermiş olalım sizlere. Horozumuz bu. Sağlam bir horozumuz, sağlam e, güzel bir denizli horozumuz. Yanında da bakın Arap tavuğu var. Denizlilerin bir tane burada kül rengi var. Evet, bir tane de bakın burada arkadaşlar gördüğünüz gibi demir kır. Hadi Kaan senin ispençle coştu.
Vallahi Allah abi seni gördüler.
Bak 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 bastı. Heh. Vallahi billahi hepsi bak. Maşallahı var.
Sevindiler herhalde.
Evet, sevinçli hepsi. Bak. Bak şu öten var ya, şu öten. En güzeli bu hoşuma gitti. Bu şey olarak hoşuma gitti. Duruş çok güzel ya. Göğüs böyle dışarıda duruyor, yürüyor, yürürken.
Hangisi?
Şu ilerideki bak, şu ilerideki var ya.
Ha evet.
O şöyle o sakal çıktı dediğin horoz işte.
Hmm. O topladı kendini.
Hepsi güzel ya. Vallahi Kaan bunlardan bol bol bu sene çoğaltman lazım.
Bakalım inşallah yumurtlasınlar da.
İnşallah yumurtla yumurtla. Makineden, kuluçka makinesine sal. Bak bu tavukların falan çok güzel senin.
Hmm, tavukları seviyorum, güzel onlar.
Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunların hepsi şey sakallı. Sakallı ispenç. Öl, ölçüleri hepsi nizami. Bu kar yağda bunlardan güzel yavrular gelir. Ben sana söyleyeyim Kaan.
Yani
Bak bunlardan çok güzel yavrular bu sene çıkacağız. Çoğalt bir sürü yani. Denizler zaten devasa.
bunlar işte işçiler mi çok güzel yavrular verirler onlar. Rengi falan duruşu çok güzel.
Şunu diyorsun değil mi? Şu önümüzdeki şunu diyorsun yani.
Aha.
Aynen aynen. Ben de bunu diyorum sana. Mesela bak bunun duruşu çok şey.
Bu da güzel.
Bunun duruşu bak şu göğüs möğüs dışarıda gidiyor yani bu.
Hmm, aynen.
Bak bak.
O bayağı güzel.
Evet. İşte bu öten. Bunu sen hemen
Onu ayrı.
bunu aynen onu iki
O uysal. Onu seviyorum. O yüzden duruyor.
babam bunları satam diyor. Beyazları isteyen olursa diyor. Kar yağdıları.
Ha dedi. Aha.
Arkadaşlar bakın müşteri çıkarsa yani bunları almak isteyen olursa taliplisi şu görmüş olduğunuz beyaz kar yağdı. Şu beyaz ispençle şuradaki eşi tavuğu biraz önce yumurtasını aldığımız tavukları da Kaan'ın babası satam diyor.
O tavuğunu kıskanıyor tabii. Çok da güzel arkadaşlar, Kaan'ın e, denizleri var. Denizli horozları var. Bakın görmüş olduğunuz bu denizli horozu heybetli, e, damızlık bir horoz. E, bakın bir tane de burada denizinin, evet. Herkes kendi cürümü kadar koşsun diyor. İki tane güzel denizlisi var. Bu da yavru.
Aynen. Daha gelişiyor.
Yavruluktan çıkma. Yeni, yeni gelişiyor. Ama e, burada görmüş olduğunuz horozumuz da arkadaşlar kalite. Sağlam. Bunların yanındaki ispençlerimiz de hepsi birbirinden güzel. Güzel tavukları var. Denizli tavukları var. İnşallah işte demir kır, pamuk kır. Arkadaşlar siz biliyorsunuz zaten bunların renklerine göre isimler veriliyor. İnşallah e, bol üretimler olur. Kaan da bu işlerden hem hobisini yapmış oluyor hem de yavrularını çoğaltarak, değil mi?
Aynen.
Kuluçka makinesine de atarız. Yavrular çıkar bol bol. En çok sevdiğin, beğendiğin hangisi Kaan? İspençlerin içinde.
Ya hepsini seviyorum da bu daha çok. İnsana alışkın.
Şu hoşuna gidiyor. Şu değil mi?
Aha.
Bu insana alışkın güzel.
Yakın.
Arkadaşlar. İşte bunların özelliklerini bakın gördüğünüz gibi hepsi e, gülübik. Aldibik yok. E, horozlarda özellikle aldibik olmamasına e, dikkat ederler arkadaşlar. Balta ibik olması pek tercih edilmez. Gene tavuklarda da aynı şekilde e, ibiksiz. Bunun yanında sakallı. Mesela bu tavukta gördüğünüz gibi sakallı olması. E, mesela şu horozda olduğu gibi bakın. Tepesi gül ibik. Beş parmak olması. İşte sakalları, ayaklarındaki e, paçaların uzunluğu. Burada kısa olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu sürekli dışarıda yani kırılıyor.
Kırılıyor.
Kırıldığı için paçaları biraz kırılmış.
Kavga falan ediyorlar.
Aynı birbirine bakın içinde gördüğünüz gibi.
O kumalarda.
Bir de bunlarda ne aranıyor arkadaşlar? Beş parmak aranıyor değil mi Kaan?
Beş parmak, sakal, paça.
Aynen sakal, beş parmak. Bunlar olursa da bu horozlar e, değerlidir deniyor. Bunların değeri yani şöyle söyleyeyim. E, bunların yarışmaları da oluyor. İspenç bizim yerli ırkımız değil mi Kaan?
Aynen.
Türk ırkı, Türk yerli ırkı. Bunları da üretmek, çoğaltmak lazım değil mi Kaan?
Evet.
Bu hobi güzel bir hobi. Tavuğumuz yumurtladı değil mi? İlk yumurtasını aldık.
Aynen. Sürpriz yaptı. Çift yumurtayalı.
Aynen bize herhalde çift sarılı olabilme ihtimali çok fazla yüksek onun. Yumurtası büyük arkadaşlar. Evet. Bahçe güzel. Kaan'ın hobi bahçesi. İnsanın içini açıyor. Üç tane kümesi var ispençler için. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Burada iki tane tavuk var değil mi Kaan?
Aynen.
Bunları yeni mi getirdin sen daha?
Valla Kaç ay oldu ya? Yazın getirdik ya.
Bayağı büyümüşler ama bunlar da iki tane Arap tavuk.
Büyüdüler.
Bunların yanına bir tane horoz istiyor. Şöyle bunları da
Zaten bir de yanlarına bir tane tavuk atsan o da bir de.
tavuk atma da bunları şöyle çekelim.
Ya işte horoz.
Hı, aynen bunların horoz olması gerekiyor yalnız yanında. Bakın arkadaşlar. Güzel iki tane ispenç ee, yavrumuz artık yavruluktan çıkıyor. Bunlar da yumurtlamaya başlar. Gördüğünüz gibi burada rahatları iyi. Ama dediğimiz gibi bunlara bir tane horoz zamanı gelmiş değil mi Kaan?
Geldi ama zarar veriyorlar ya.
He, dövüyorlar ama.
Dövüyorlar.
Dikkat etmek lazım o zaman. İki tane de bunlar Onur'un değil mi?
Aynen.
Denizli.
Zaten gördüm zaten ispenç kovalıyor.
Evet. Evet. Hint tavukları var arkadaşlar. İki tane bakın Arap. Bir tanesi normal. Bunlar da Onur'u tanıyorsunuz. Kaan da Onur'un abisi. Bu bahçede hepsi var. Tavukları ayırdı. Bunların bir özelliği var arkadaşlar Hintlerin. Sizler de biliyorsunuz. Çok sık kurgu oluyor değil mi Kaan?
Hı hı.
Baban diyor bunlardan ya işte kurgu olursa Denizli. Deniz yumurtalarını almak istiyor. Kaan'ın babası Denizlici, Onur Hintçi, sen İspenççi. <laughs> Herkesin burada hobisi var arkadaşlar bu bahçede. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kaan'ın bahçesi, hobi bahçesi, Kaan'ın kümesleri. Bunlar eğer e, kanalımızı takip alırsanız, e, bu videoyu beğenirseniz, abone olarak bize de destek olursanız Kaan'la daha güzel videolar çekeriz değil mi Kaan? Yavruları çekeriz.
Aynen.
Civcivleri çekeriz. Kuluçkadan çıkanları çekeriz. İnşallah.
İnşallah görürüz.
Aynen. Sizlerden destek bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Dikine.
Evet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi İspencimizin yumurtasının yanına iki tane de Denizlilerden orijinal halis mulis değil mi Kaan bunlar?
Belli olsun. Aynen.
Bunların ikisi de e, Denizli horozunun tavuklarının yumurtaları, bir tane de ispenç karyağdının yumurtaları da gelmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi.
İspenç yumurtasının öyle büyük olduğuna bakmayın.
Aynen. Evet. Kaan bize an...
O bu sefer bir sürpriz yaptı.
Heh. İlk yumurtası olduğu için değil mi Kaan?
Aynen.
Arkadaşlar bakın ilk yumurtası olduğu için çift sarılı olma ihtimali çok yüksek bunun.
Çift sarılı oldu herhalde. Şöyle.
Normalde ispenç yumurtaları Denizli yumurtası kadar olmaz.
Böyle.
Biraz daha küçük olması lazım.
Hatta daha büyük deniz yumurtasından şu.
İspenç daha büyük hatta değil mi?
Hı hı.
Bu da sürpriz oldu.
Aynen. Bugünün sürprizi.
<laughs> Aynen.